Evet öğretmenlerim, şimdi üçüncü ünitenin ikinci kısmı olan, ikinci kısmı olan felsefi akımlar ve eğitim felsefeleriyle alakalı ne yapacağız? Soru çözeceğiz, soru. Hadi gel, hadi gel. Buyurun. <clears throat> İlk soru karşınızda. Bak öğretmenim. Soruyu çözmeye başlamadan önce sana şurada kısacık bir şey anlatacağım. Soru kökü, soru kökü senden eğitim felsefesi mi istiyor yoksa felsefi akım mı istiyor? Bunun ayrımına bakman lazım. Bak bu konu böyle bir konu. Bu konuda soru kökü senden eğitim felsefesi mi istiyor, felsefi akım mı istiyor ayrımına bakmazsan doğru cevabı bulmana rağmen yanlışını işaretlersin. Bak bu soru benden ne istiyor? Eğitim felsefesi istiyor. Eğitim felsefelerim kaç taneydi? Dört tane. Daimicilik, esasicilik, ilerlemecilik ve yeniden kurmacılıktı. Bakıyorum şıklara. Eğitim felsefesi dışında bir şık var mı? Evet var. Bak pragmatizm var. Eledim. Niye? Bu bir felsefi akım öğretmenim. Sorum hemen dört şıkka düştü. Hadi gel şimdi beraberce sorumuzu bir okuyalım. Beraberce sorumuzu bir okuyalım. Öğrencilerin yanma olayını gerçekleştirmesi için ortamda oksijenin de olması gerektiğini söyleyen ve yanma olayını öğrencilerine uygulamayı göstererek öğretmek isteyen Kübra öğretmen bu olayı kavanoz ve mum deneyinden yararlanarak ispat etmiştir. Buraya kadar bir şey anlayabildik mi? Bir şey çıkarabildik mi? Hiçbir şey çıkaramadık. Devam ediyorum. Bazı öğrencilerin deney sürecinde farklı işlemlerden yararlanmaya çalıştıklarını fark eden Kübra öğretmen tüm uygulamaları, tüm uygulamaları aynen benim yaptığım gibi yapın. Bu çalışmamız, bu çalışmanız sizi hiçbir bilgiye ulaştırmaz. Bu kuralı da unutmayın açıklamasını yaparak öğrencilerini sert bir şekilde uyarmıştır. Öğretmenlerim burada, burada Kübra öğretmen disiplinli bir öğretmen mi? Disiplini önemsiyor mu? Önemsiyor. Disiplinin yanı sıra katı, sert, ezbere dayalı bir öğretim mi yapıyor? Evet. Disiplini önemseyen, katı, kuralcı, ezbere dayalı bir öğretim yapıyorsa hangi eğitim felsefesidir dediğini duyar gibiyim. Bu bizim için esasicilik eğitim felsefesi olacaktır. Bizim öğretmenlerimiz değil mi bunlar? Bizi eğiten öğretmenler. Evet. Birinci sorumuzun doğru cevabı esasicilik olacaktır. Devam. Geldik ikinci soruya. İkinci soru ne demiş? Diyor ki Bak hemen soru kökünü okuyacağım. Bu görüşü savunan öğretmenin esas aldığı, bu görüşü savunan öğretmenin esas aldığı eğitim felsefesi demiş. Eğitim felsefesi benim için dört tanedir. Hemen şıklarıma gidiyorum. Hemen şıklarıma gidiyorum. Yeniden kurmacılık, ilerlemecilik, esasıcılık, daimicilik. Bak Edirne'de ne var? Edirne'de pragmatizm var. Ben ne yapıyorum pragmatizmi? Eledim. Çünkü pragmatizm bir eğitim felsefesi değil, bir felsefi akımdır. Gel şimdi sorumuza bakalım. Gel şimdi sorumuza bakalım. Eğitim faaliyetlerini yalnızca yaşanılan an için değil, gelecek yıllarda karşılaşılacak problemlerin oluşmasını engellemek için de düzenlemesi gerektiğini ifade eden bir öğretmen, sınıf ortamının da demokratik olması gerektiğini düşünmektedir. Öğretmenim burada sana ne demiş? Şurada bak, şu cümlede, şu paragrafta, şu kısımda sana ne anlatmış? Demiş ki eğitim sadece çocuğu şu an hazırlamaz, çocuğu geleceğe de hazırlar. Yani demiş ki eğitim yaşamın bizzat kendisidir demek istemiş. Doğru mu? Doğru. Eğitimin yaşamın bizzat kendisi olduğunu savunan anlayış bizim için neydi? İlerlemecilik eğitim felsefesiydi. Doğru mu? Doğrudur öğretmenim. O zaman sorumuzun cevabı ne olacak? Sorumuzun cevabı ilerlemecilik eğitim felsefesi olacak. Devam. Geldik bir diğer sorumuza. Bu eğitim programının aşağıdaki eğitim felsefesi demiş. Eğitim felsefesi. Hemen baktım. Geldim şıklarıma baktım. Felsefe dışında bir şey var mı? Aha, idealizm var. Ne yaptım? Eledim. Aha ne var? Aha ne var? Realizm yani gerçeklik var. Eledim. Sorum neye düştü? Sorum üç şıkka düşmüş oldu. Hah, dur bir saniye. Şu soruya bir daha bakmak istiyorum. Şu soruya bir daha bakmak istiyorum. Düşünmektedir. Ayrıca değişime önem veren bu öğretmen değişimin toplumsal reformu demiş öğretmenim. Aa bak nasıl bir hataya düştük gördün mü? Sorunun tamamını okumadık. Başına baktık, eğitim yaşamın bizzat kendisidir. Çağdaş bir anlayışa göre mi? Evet, çağdaş bir anlayışa göre. Ama toplumsal reformu sağlamak isteyen hangisiydi bizim için? Dediğini duyuyorum öğretmenim. Toplumsal, öğretmenin toplumsal reform sağlamasını, toplumsal reform öncüsü olduğunu savunan eğitim felsefesi benim için yeniden kurmacılıktı. Doğru, doğru. Bu konuda doğrusunuz. Devam. Şu sorudan devam ediyorum.
Eğitim felsefesi demiş. Eğitim felsefesi. Bak, eğitim felsefesi olmayanları ne yaptım? Eledim. İdealizm benim için bir felsefe değil, bir akımdır. Gerçeklik yani realizm de bir akımdır. Eledim. Sorum neye düştü? Sorum üç şıkka düştü. Hadi gel şimdi sorumuzu okuyalım. Bir eğitim programında içeriğin öğrenme öğretme sürecinde öğrenci ilgi ve ihtiyaçlarına göre oluşturulup deneyimlerin sonuçlarına göre ayrıntılandırıldığı saptanmıştır. Öğretmenim ne yapmış burada? Ne yapmış burada? Burada bireyi merkeze almış mı? Bireyi merkeze almış mı? Evet, bireyi merkeze almış. Eğer bireyi merkeze alıyorsa benim için hangi eğitim felsefesiydi? Benim için ilerlemecilik eğitim felsefesiydi. Doğru mudur? Doğrudur. E hocam peki burada şıklarda yeniden kurmacılık olsaydı ne olurdu? Yeniden kurmacılık olsaydı sorumuz hatalı olurdu. Çünkü ilerlemecilik de yeniden kurmacılık da bireyi merkeze alır. Ama esasici ve daimici eğitim felsefeleri geleneksel eğitim felsefeleri oldukları için bireyi değil öğretmeni merkeze alırlar. Tamam, bu soruyu da böylelikle halletmiş olduk. Devam. Bak ya, soruyu düzgün okumuyoruz. <clears throat> Bir diğer soru. Umut öğretmen diyor. Soru kökü ne demiş? Soru kökü eğitim felsefesi demiş. Hadi gel bakalım şıklara. Baktım varoluşçuluk var. Eledim. Hadi gel soruyu okuyalım. Hadi gel soruyu okuyalım. Umut öğretmen öğrenci özelliklerini belirleme sürecini kapsayan ilk derslerine ayrı bir önem vermektedir. Bu nedenle dersinin ilk on dakikasını tanışmaya ayırmakta ve her dersinin giriş bölümünde öğrencilerdeki bilişsel ve duyusal değişimlere göre etkinlik planlamaları yapmaktadır. Öğretmenim, Umut öğretmen etkinliğini neye göre planlıyor? Öğrenciye göre planlıyor. O zaman merkezde kim var? Öğrenci var, öğrenci. Eğer merkezde öğrenci varsa cevap ya yeniden kurmacılıktır ya da ilerlemeciliktir. Doğru mu? Doğru. O zaman ikisinin arasında kaldık. Daimiciliği ve esasıcılığı ne yaptık? Elemiş olduk. <clears throat> Hadi gel ikisinden hangisi olduğuna bakalım. Yeniden kurmacılık eğitim felsefesi daha çok neyi vurgulardı öğretmenim? Daha çok toplumu vurgulardı değil mi? Derdi ki eğitimin amacı toplumsal kalkınmadır. Derdi ki öğretmen toplumsal reform öncüsüdür. Derdi ki fırsat eşitliğini işe koşalım. Bunların herhangi birinin vurgusu var mı soruda? Hayır, yok. Bunun yanına, yan, yanı sıra ne var öğretmenim? Bunun yanı sıra öğrencilerin bilişsel ve duyusal değişimlerini ön plana alma var. Onun için cevabımız ilerlemecilik olacaktır. Aha da işaretledim.
Okey. O zaman şimdi yorumları açıyorum. Şimdi yorumları açıyorum. Sıradaki soru, sıradaki soru sizin olacak. Sıradaki soru sizin olacak. Buyurun bakalım. Hadi beni motive et. Hadi bana öğrendiğini göster. Sıra sizde. Sıra sizde. <clears throat> Ya çok güzel be. Vallahi çok güzel. Müko. Çok güzel. Mükosunuz Müko. Cevaplar aşağı doğru akıp akıp geliyor. En büyük motivasyon kaynağı bu, biliyor musunuz? Bak, bir şeylerde fayda sağladıysak en büyük motivasyon kaynağı bu. Bak siz oldunuz oldunuz. Şimdi yorumları tekrar kapatıyorum. Gel. Gel soruya beraberce bir bakalım. Soru köküne demiş. İlk soru köküne bakacağım. Eğitim anlayışı demiş, eğitim anlayışı. Yani eğitim felsefesi, doğru mu öğretmenim? Evet. Bakıyorum eğitim felsefesi dışında bir şey var mı? Evet. İdealizm var, eledim. Gerçeklik yani realizm var, eledim. Gel sorumuzu okuyalım. Öğretim programları öğrencilerin etkin katılımına uygun tasarlanmalıdır. Bunun gerçekleşmesi için öğrencinin istekleri önemsenmeli, bulunduğu gelişim çağına uygun oyunlar ve onlarda merak duygusunu artıran faaliyetler ön plana alınmalıdır. Bu yolla bireyin özerk bir biçimde topluma uyumu sağlanmalıdır. Öğretmenim aslında sorunun meali ne? Şurada sana diyor ki bireyi merkeze al. Bireyi merkeze alırsam cevap ya yeniden kurmacılıktır ya da ilerlemeciliktir. Doğru mu? Doğru. E bakıyorum şıklarımda ne var? İlerlemecilik var. İlerlemecilik. O zaman sorumuzun doğru cevabı Bursa seçeneği olacaktır. Anlaştık. Anlaştık, anlaştık. Oldunuz, oldunuz. Devam. Geldik bir diğer sorumuza. Hemen soru kökünü okuyorum. Eğitim felsefesi demiş. Bakıyorum şıklarıma, bakıyorum şıklarıma. Varoluşçuluğu ne yaptım? Eledim. Hadi bakalım. Geçmişten gelen temel, şu temel olacak.
Geçmişten gelen temel bilgi ve değerler önemli yanları korunup yeni kuşaklara öğretilirse yeni kuşak geçmişin başarıları üstünde, geçmişin başarıları üstünde daha mükemmel bir uygarlık yaratabilir. Bu nedenle öğretmenler her yönden ehliyetli ve sınıfta lider olacak şekilde yetiştirilmelidir. Eğitim sürecinin özünü ise konu alanının çok iyi özümsenmesi oluşturmalıdır. Çünkü tarihin süzgecinden geçmiş temel bir temel bilgiler çocuğun kendi tecrübelerinden daha önemlidir diye anlatmış bana. Öğretmenim burada kim merkezde? Kim merkezde burada? Benim için burada merkezde olan öğretmen, doğru mu? Evet. Öğretmen merkezde ve hangi anlayışı gidiyor? Diyor ki konu alanı çok iyi özümlenmeli. Konu alanının çok iyi özümlenmesinden kasıt ne? Kasıt ne? Diyor ki konu alanını yani konuları çocuklara ne yap? Konuları çocuklara ezberlet diyor. Eğer ezber varsa, öğretmen merkezde ise benim için hangi eğitim felsefesidir? Tabii ki de esasicilik eğitim felsefesi olacaktır. Tamam, devam edelim. Geldik bir diğer sorumuza. Bir diğer sorumuza geldik. Ne demiş bu soru bize? Ne demiş bu soru bize? Diyor ki, diyor ki yukarıda görüşleri savunan bir öğretmenin üzerinde durduğu eğitim felsefeleri sırasıyla hangileridir demiş. Hemen bakıyorum, eğitim felsefesi olmayanları eleyeceğim. Bak şurada naturalizm var, eledim. Naturalizm var, eledim. Sorum dört şıkka düştü. Hadi gel bakalım. Hadi gel bakalım. Eskiden bilgili insan denildiğinde, eskiden bilgili insan denildiğinde tüm alanlara ilişkin bilgileri aynen aktaran, aynen aktaran, öğrenmeyi ve öğretimi ciddi bir iş olarak algılayan kişi ifade edilmeye çalışılırdı. Bak burada neyden bahsediyor? Diyor ki aynen aktar çocuk aynen alsın ve ciddiyet yani disiplinden bahsetmiş. Yani disiplinden bahsetmiş. Devam ediyorum. Okullar konu alanını iyi özümseyen bireyler yetiştirmeye özen gösterir. Öğrencilere tekrar ve alıştırmalar yaptırarak konuyu ne yapar? Pekiştirir. Öğrenciye tekrar alıştırma yaptırıyorsam, konu alanını iyi özümsetiyorsam benim için ne olacak? Benim için esasıcı eğitim felsefesi olacak. Tamam, ilkini buldum. Devam ediyorum. İkincisini bulmaya çalışacağım şimdi. <clears throat> İkincisini bulmaya çalışacağım.
Oysa günümüzde bilgili insan dendiğinde bilgiyi, bilgiyi nasıl ve ne şekilde ulaşacağını öğrenmiş, öğrendiği bilgiyi günlük yaşamında ve sorun çözmede, yani problem çözmede kullanabilen, kullandığı bilgiden hareketle yeni bilgiler üretebilen insan akla gelmektedir diyor. Yani bana burada neyden bahsediyor? Diyor ki öğrenmeyi öğrenme, yani meta biliş becerisi kazanmış çocuklar olsun diyor. Bu çocuklar verilen bilgiyi direkt almasınlar. Kendileri kendi bilgi süzgeçlerinden geçirsinler ve bilgiyi öğrenmeyi öğrensinler diyor öğretmenim. Bu da benim için hangi eğitim felsefesidir? Benim için ilerlemeci eğitim felsefesidir. Yani sorumuzun doğru cevabı Ceyhan seçeneği, esasici ile ilerlemeci eğitim felsefesi olacaktır. Tamam. Devam ediyorum. <clears throat> Bir diğer soru. Bak gördüm. Hemen soru köküne baktım. Ne demiş soru kökü? Eğitim felsefesi demiş. Eğitim felsefesini gördüm. Şıklarıma bakıyorum. Baktım baktım. Ne var burada? Realizm var. Eledim. Okuyorum sorumu. Okuyorum sorumu. İnsanın en önemli özelliği düşünme yeteneğine sahip olmasıdır. Hem akıllı bir şekilde yaşayabilmesi hem de özgürlüğünün sorumluluğunu taşıyabilmesi için insan eğitilmektedir. Bu da, bu da değişmeyen, değişmeyen evrensel bilgiye dayalı entelektüel eğitim. Değişmeyen, değişmeyen, değişmeyen evrensel bilgiye dayalı entelektüel eğitim. Entelektüel eğitimi gördün öğretmenim. Artık ne yapacaksın? Yapıştır, geç. Sorumuzun doğru cevabı daimicilik eğitim felsefesi olacaktır. Devam ediyorum. Geldim bir diğer soruma. Bir diğer soruma. Bak hemen soru kökünü okudum. Hemen soru kökünü okudum. Eğitim felsefesi ya da felsefi akım demiş. Ha, burada hepsi olabilir o zaman. Hadi gel bakalım hangisidir? Öğretim sürecinde öğrencilerin öğretim etkinliklerine katılımları sağlanarak kendilerini tanımaları ve dolayısıyla yaratıcılıklarının gelişmesi sağlanabilir demiş. Öğretmenim sana neyden bahsetmiş? Demiş ki öğrenciyi işin içine kat. Öğrenciyi merkeze al. Eğer öğrenciyi merkeze alıyorsam cevap nedir? Ya ilerlemecilik ya da yeniden kurmacılık. Şıklarda ne var öğretmenim? Şıklarda ilerlemecilik var. Hocam şıklarda yeniden kurmacılık da olsaydı ne yapacaktım? Paragrafta toplum vurgusu arayacaktım. Sorumuzun doğru cevabı Ceyhan seçeneği olacaktır. Devam edelim.
Geldik bir diğer sorumuza. Bir diğer sorumuza. Sorumuz bize ne demiş? Demiş ki, hemen soru köküne baktım. Soru kökü ne diyor? Eğitim felsefesi diyor. Şıklarıma indim. Naturalizmi eledim. Sorumu okuyorum. Sorumu okuyorum. Ne diyor sorum bana? Yüzyıllar boyunca bir takım değerleri zengin kültürü içerisinde yoğuran uluslar, kültürleşme süreci sonunda edindikleri değerleri kendi değerleriyle bütünleştirerek eğitim sistemlerini düzenlemelidir. Öğretmenim, öğretmenim şuraya kadar kültür aktarımından mı bahsetmiş? Evet. Kültür aktarımını ele alan eğitim felsefesi hangisiydi? Esasıcılıktı. Tamam, devam ediyorum okumaya. Bu düzenlemelerin temelini yine o ulusun kültürel mirasını barındıran değerler olduğu, bunun bireylere kazandırılması, bunun bireylere kazandırılması işlemlerinin disipline dayalı eğitim faaliyetleriyle gerçekleştirileceği unutulmamalıdır. Bak, kültür aktarımı demiş, disiplin demiş. O zaman nereye gideceğim? O zaman esasici eğitim felsefesine gitmek zorunda olacağım. Devam ediyorum. Geldik bir diğer sorumuza. Geldik bir diğer sorumuza. Soru ne demiş? Demiş ki bu anlayışı oluşturan felsefi akım demiş. Bu defa ne sormuş? Felsefi akım sormuş. O zaman eğitim felsefelerini eleyeceğim. Daimiciliği eledim. Daimiciliği eledim. Başka bir şey eleyebiliyor muyum? <laughs> Eleyemiyorum. Hadi gel soruyu okuyalım. Hadi gel soruyu okuyalım. Bilgi yaşayışımız için elverişli olduğu sürece doğrudur. Ha, öğretmenim yaşayışımız için elverişli olan bilgiden kastı ne? Diyor ki bilgi faydalı ise doğrudur. Faydalı bilgi nedir diyor? Doğrudur diyor. Faydalı bilginin doğru olduğunu savunan hangi eğitim, hangi felsefi akımdı? Pragmatizmdi. Pragmatizmin bir diğer ismi nedir? Yararcılıktır öğretmenim, yararcılık. Yani sorumuzun doğru cevabı Bursa seçeneği olacaktır. Anlaştık mı? Anlaştık. Tamam. Güzel. Geldik bir diğer sorumuza. Bu soru ne demiş? Baktım soru köküne, felsefi akım, eğitim felsefesi bir şey dememiş. O zaman ne yapacağım? Soruyu okuyacağım. Hadi gel okuyalım. Bilim ve bilimsel yöntemden daha, daha önemli olan varlık, varlık ve nesnelerdir. Yani diyor ki kardeşim, kardeşim benim için önemli olan maddedir diyor. Tüm bireylerin değişmeyen evrensel değerleri öğrenmesi yerine önemli kişilere zihinsel eğitim verilmelidir. Kurallara ve acımasız dünyaya öğrencilerin uyumu, yaşamı kopya etme, disiplinli çalışma eğitim sürecinin değişmezleridir diyor öğretmenim. Benim için bir insanlara eğitim vererek, insanlarla etkileşime girerek Maddeyi, varlığı, nesneleri kazandıran hangi felsefi akımdı? Benim için realizmdi, realizm yani gerçekçilik olacaktı. Tamam, bu soruda da anlaştık. Geldik son soruya. Son soruya geldik. Şimdi yorumları açıyorum. Son soru sizde öğretmenlerim. Haydi bakalım, cevaplar aksın aksın gelsin. Cevaplar aksın aksın gelsin öğretmenlerim. Çok güzel. Çok güzel. Evet. Siz oldunuz oldunuz. Siz oldunuz. Gel bak. Gel bak. Soru ne sormuş bana? Felsefi akım sormuş. O zaman eğitim felsefelerini ne yapacağım? Eleyeceğim. Bakıyorum eğitim felsefesi var mı? Bakıyorum eğitim felsefesi var mı? Evet var. Var mı? Yok. Eğitim felsefesi yok. İdealizm, pragmatizm, varoluşçuluk, realizm, naturalizm. Yok. Hadi okuyalım sorumuz. Hadi okuyalım sorumuz. Bir öğretmen öğrencilerine yüzyıllardır var olan değerlerin kendi yaşantılarıyla edindiklerinden daha önemli olduğu farkındalığını kazandırmak ister. Öğretmenim, öğretmenim bilginin, bilginin değişmezliğini savunan hangisiydi? Bak burada, bak burada. Bak. Sana bilginin değişmezliğini savunan hangisiydi öğretmenim? Bilginin değişmezliğini savunan hangisiydi? Bak buradaydı değil mi? Realizmdi, realizm dediğini duyar gibiyim öğretmenim. Çok güzel, çok güzel. O zaman sorumuzun cevabı ne? Sorumuzun cevabı realizm.